Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi üç günlerden Cuma, haftanın sonu iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet, bazen hak, bazen değil çokçası hak, haklı olanın değil, hak güçlü olanın, hakkını almasını bilenindir. Yani bunun tipik örneklerinden biri bugün e, Viyana'dan gelen habere bakıldığı zaman bunu düşünebiliriz. Habere, habere neresinden e, bakılacağına e, önemli. Hangi gözle bakarsak o göze değerlendirmek mümkün. Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen e, bugün bir açıklama yaptı. Daha doğrusu e, bu açıklama dün olmalı çünkü Klein Zeitung, Klein Zeitung, e, Klein Almanca küçük anlamına geliyor. Küçük gazete Türkçe'ye çevirirsek. Alman gazetesi, şey pardon, Avusturya gazetesi Klein Zeitung <coughs> bu haberi aktardı, pardon. Haber şu, Avusturya Cumhurbaşkanı diyor ki Romanya ve Bulgaristan e, Schengen'e girmek için bütün kriterleri yerine getirmiştir. Bütün istenenleri sağlamıştır diyor. Tamam, biz sınırlarımızı koruyalım ama diyor. Yani biz bizim önceliğimiz bizim sınırlarımızın korunması. Ama bu ülke, bu iki ülke de Schengen'e girmeye hak etmiştir. Aralık ayında Avusturya'nın bu iki ülkenin Schengen'e girişini veto etmesi, reddetmesi, Avrupa Birliği'nde de oy birliğiyle kararlar alındığı için bu iki ülkenin Schengen'e girememesi Avrupalı ortaklarımız nezdinde bizim diyor itibarımızı düşürmüştür diyor. Yani bunda daha da düşmesinden endişe ediyorum diyor. Haberin şeyi özü bu. Bunu kime söylüyor? Kime söyledi Avusturya Cumhurbaşkanı? Bunu Avrupa Birliği'nin Viyana Büyükelçisi, yani ona uluslararası bir diğer ifadeyle işte A B'nin Avusturya daimi temsilcisi de denebiliyor. Daimi temsilcisi Büyükelçi Martin Selmayr'a söyledi bu sözleri Avusturya Cumhurbaşkanı. Tam olarak ne diyor? Bulgaristan, Romanya ve Bulgaristan Schengen'e katılım kriterlerini karşılıyor dedikten sonra bu iki ülkeyi Schengen'e girişini reddetmemiz Avrupalı ortaklarımız nezdindeki itibarından, ülkemizin Avusturya e, Avrupalı ortaklarımız nezdindeki itibarından endişe duyuyorum diyor. Tabii ki kimin A B'ye girdiğini ve Avusturya'ya kimin sığınma başvurusunda bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve tabii ki A B dış sınırlarını kontrol etmelidir.
Öbür tarafta daha sonra asıl e, şeye geliyor. Romanya'da başarılı bir şekilde faaliyet gösteren yerleşik Avusturyalı şirketler mevcut Avusturya politikasından endişe duyduklarını söylediklerinde bu sözler ciddiye alınmalıdır. Bu gerçek ciro ve gerçek işlerle ilgili hem Romanya'da hem de burada Avusturya'da yani bu anlamda durumu sakinleştirmeye yardımcı olacak bir çözümün yakında bulunacağını umuyorum dedi. E biliyorsunuz son günlerde e, dün Bulgaristan Cumhurbaşkanı'nın şeyini aktarmıştık size. üç dört gün önce de e, Bulgaristan İçişleri Bakanı'nın e, açıklamasını aktarmıştık. Onlar ne diyor? E, Bulgaristan e, şeyde Ekim ayında e, Schengen'e e, girecek. Avusturya Cumhurbaşkanı'na göre Schengen üyeliğinin engellenmesi her iki ülkedeki e, her iki ülkeye de, de kendi gözünü Avusturya'ya dikmiş olanlara da sinyal gönderiyor Roman basınına göre. Hatta bu, bu haberi Roman basınında işte müjde, harika haber geldi, Schengen'e girdik şeklinde yorumlayanlar da var tabii. O biraz erken şeye benziyor ama haber güzel ama e, yani iki ülkenin fiilen Schengen'e girmesi ayrı şey. Avusturya ya bu Schengen'e girmeye engel olan Avusturya Cumhurbaşkanı'nın şey yapması ayrı bir şey. Avusturya Cumhurbaşkanı kendi şeyini de suçluyor. Başbakanını da suçluyor. Tekrarla, aynı haberi tekrarladıktan sonra Başbakanla ilgili sözlerini e, bulmaya çalışıyorum. Başbakanı suçluyor. Bu Schengen'i kullanması, iç politikada Schengen'i kullanması e, girdiği seçimlerde de kendisine bir hayır şey yapmadı, getirmedi. Hayır getirmediği gibi oyları da dörtte bir oranında düştü. Başka istenmeyen partilerin oyları artmıştı. Sonuç onların Avusturya Başbakanı'nın beklediği gibi, Karl Nehammer'in beklediği gibi olmamıştı. Mutlak çoğunluğu da kaybetmiş durumdalar. Şimdi yine Mart ayında Avusturya'da seçim olayı var. Bu şey devam ediyor. Bu da bize gösteriyor ki Mart ayından sonra, yani Nisan'dan sonra Avusturya Cumhurbaşkanı'nın baskısı. Ha, bu arada e, tabii A B'nin Büyükelçisi'nin de e, Cumhurbaşkanı'na, e, Avusturya Cumhurbaşkanı'nın sözlerine karşı söylediği şey var. E, A B Viyana Büyükelçisi Martin Selmayr de Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e katılımı diyor, güvenliği daha da artıracak ve bu ülkelerin dış sınırı A B'nin ortak sınırı olarak değerlendirilecek e, şeklinde açıklama e, yapıyor. Dolayısıyla e, A B zaten gözükürde öteden beri karşı çıkmadı. Yalnız burada şu var, Avusturya Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında e, işte biraz önce okudum, Romanya'daki Avusturya şirketlerin kendilerine baskı yaptığı, e, zaman zarar gördüklerini e, anlatmışlar. Buradaki faaliyet gösteren şirketler kendi hükümetlerine, kendi cumhurbaşkanlarına, kendi yetkililerine e, bu işte e, Avusturya'nın zarar göreceğini e, ifade etmişler ki nitekim de öyle oldu. E, biliyorsunuz sekiz Aralık'tan sonra e, Romanya'da işte Avusturya bankalarından şeylerimizi çekelim, e, mevduatlarımızı çekelim, e, Avusturya sigorta şirketlerine sigorta e, yaptırmayalım e, gibi böyle hoş olmayan e, şeyler çıktı ve Avusturya'nın itibarı e, Romanya ve Bulgaristan'da sıfıra indi. Buna dışarıdan bakıldığı zaman Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri de aynı şekilde bakıyor. Basit bir çıkarcılık, çünkü bu iki ülke iki bin on birde Schengen bölgesine girmeliydi. Siz bunu erestek kerestek bin bir kıldan kendir bahaneyle engelliyorsunuz. Dolayısıyla hem engelleyip hem de itibar e, bekleyemezsiniz. Beklememek de e, gerekiyor. Dolayısıyla bu Romanya'nın bu tepkisi, Avusturyalı şirketlere karşı e, olan tepkisi ne anlama geliyor? Bu işte ne kadar bir e, pay sahibi, onu da e, ayrıca e, sormak ve o soruya cevap olacak şekilde detaylı değerlendirmek gerekiyor. Evet efendim, böyle, yani bizi bu niye ilgilendiriyor? Bunu defalarca söylediğimiz gibi bu iki ülkede elli altmış bin civarında Türk vatandaşı var. Ee, Serkan Bey, yani gözükür o, çünkü Avusturya'nın Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Avusturya hükümetinin elinde de Mart ayındaki seçimlerden sonra iç politikada kullanacak bir malzeme olmaktan çıktı bu iş. Geri tepki de gözüküyor. Yani tekrar ne diye netice vermeyen bir argümanı şey yapmış olsunlar, kullanmış olsunlar. Öte yandan Bulgaristan-Türkiye sınırına tabii yüksek teknolojik aletler yerleştiriliyor. Bulgaristan Cumhurbaşkanı işte Temmuz ayına kadar onların tamamlanacağını, tamamlanacağını söylüyor. Yani hem e, Avusturya o göç ve göçmen, e, kaçak göçmen olayının azaltılması da sağlanmış olacak. Bu açıdan e, baktığımızda e, Avusturya'da e, İç politikada güvenliğini yitirmiş, bir güvenilirliğini yitirmiş bir şey var. Mehmet Şen Bey'e teşekkür ediyoruz efendim. Size de iyi akşamlar Mehmet Bey. Bir hükümet var. Öte yandan e, haklı olduğunu düşünen ve haklı konuşan bir de Cumhurbaşkanı var. Dolayısıyla Avusturya bu gösterdiği veto olayından geriye çekilecektir. Bunun için bir, bir, birkaç aylık bir zamana ihtiyaç var diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla o Bulgarlar da hiç konuşmayıp konuşmayıp Bulgar yetkililer son günlerde hem Cumhurbaşkanı nezdinde hem Başbakan nezdinde hem İçişleri Bakanı nezdinde konuşmaya başladıklarına göre bunların da zaten o görüştükleriyle ilgili şeyler de var. Dönem Başkanı İsveç ne demişti? Kendi aranızda anlaşın, öyle gelin. Bunların kendi arasında anlaşma olayı belki İsveç'in dönem başkanlığı süresinde yetişmeyebilecek ama İspanya'nın dönem başkanlığına yetişmiş olacak. İspanya'da zaten bu işi öncelikli konular arasına aldığını Romanya yetkililere söylemişti. Dolayısıyla ben de Avusturya Cumhurbaşkanı'nın veya Bulgar yetkililerin söylediği gibi Ekim ayına kadar bu işin biteceğini umuyorum. Zaten Ekim ayında karar alınır ama şey derler, yani yılbaşında başlayacak derler, öyle başlar. Ama sonuç itibariyle iki bin yirmi üç yılı içerisinde Romanya ve Bulgaristan'ın Schengen'e girişi e, neticelenmiş olur diye düşünüyorum. Çünkü geriye bir Hollanda engeli var Bulgaristan açısından, Romanya açısından bu yok da ona da e, işte geçtiğimiz günlerde e, aktardık ya, Bulgaristan Başbakanı veya Cumhurbaşkanı şey dedi, yani onlarla olan e, görüşmelerin de devam ettiğini, hem şu anda o Türkiye-Bulgaristan sınırında yapılan teknolojik e, yatırımlarla e, kontrol altına, kaçakçılığı kontrol altına e, almalarıyla da e, Haziran'da, Temmuz'da netice alacaklarını, Hollanda'nın da bunu göreceğini, dolayısıyla e, engellemesini geri çekeceğini e, söylemişlerdi Bulgar yetkililer. Böyle bir açıklama vardı. Göz, yani şu anki bilgilere göre e, gözüken e, şey bu, yapılan e, değerlendirme e, bu. E, bugünlük bu Schengen'le ilgili bu önemli ve iyi haberi e, size aktarmakla e, yetinelim. Öbür tarafta tabii bir de şey var. Biz gazete olarak, e, daha doğrusu gazeteci Hamdi Yılmaz olarak, yani otuz iki yıllık otuz iki yıllık Avrupa'daki gazetecilik hayatımız e, süresince hep Türkiye'nin malının daha çok satılması, Türk insanının bulunduğu yerlerde daha iyi şartlarda yaşaması için Çaba sarf ettik, gayret e, sarf ettik. E, burada da biliyorsunuz e, yirmi beş Nisan e, Gazete Balkan'ın e, Romanya'da bir yıl dönümü. Bu yirmi beş Nisan'da da biz Romanya'da on sekizinci yayın yılımızı tamamlamış olacağız. İşte geçtiğimiz yıllarda, yani böyle ben ekranda size vererek göstereyim. Yani on altıncı yıl kutlamasında Romanya'daki C E O'larımızı e, işlemiştik. Bu C E O meselesini o zaman gündeme aldığımızda gerekçemiz şuydu. Birincisi, bu küresel ölçekli başarılı Türk bürokratları, yani ben bürokrat diyorum ama özel sektör bürokratı neticede öyle de diyebiliriz. Küresel ölçekteki başarılı Türk C E O'ları, genel müdürleri e, hakikaten e, devletimizin, cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin insan kaynaklarının ne kadar e, güçlü olduğunu, fırsat bulduklarında, imkan bulduklarında Türk gençlerinin neleri e, başaracaklarının göstergesi e, olduğunu belirterek hem e, Romanya'daki C E O'larımızı onurlandırmak adına hem de gençlerimize rol model olarak e, onları e, göstermek adına e, böyle e, on altıncı yaşımızı kutlarken böyle bir e, biz katalog diyoruz, e, kitap çıkartmış C E O'lara dikkat çekmiştik. Mesela o zaman şey gündemdeydi, işte Romanya'daki yüz büyük şirketin C E O'ları, işte bunlar hangi mesleklerden, içinde sanat tarihçisi olanlar bile vardı. İşte kaç yaş aralığındalar, yani ne yiyorlar, ne içiyorlara varıncaya kadar C E O'ları her yönüyle ayrıntılı bir şekilde e, inceliyorlardı, irdeliyorlardı ki e, başarı olma e, nedenlerini ortaya çıkartsınlar, şey yapsınlar. Ha, biz de burada on sekiz yıl az bir süre değil. Biz biliyorsunuz Kasım ayı sonunda başarılı Türk firmalarına ödül verirken, o vesileyle Romanya'yı dolaşırken, yani affedersiniz ama Çavuşesku'nun hayvan ahırlarında burada üretime başlayıp da bugün e, milyonlarca euroluk e, yatırımı gerçekleştirmiş firmalarımız var. E, bunların başında da değerli genç arkadaşlarımız var. Mesela ben bugün e, Bükreş'e dört yüz kilometre uzaklıkta e, iki ayrı e, firmamızı e, ziyaret ettim ve çok mutlu oldum. Gerçekten e, çok e, mutlu oldum. Yani birileri daha son altı ayın içerisinde e, kendi güneş enerjisi üreterek kendi ihtiyaçlarının yüzde otuz üçünü e, karşılar hale gelmişler. Üstelik o e, sistemi de e, şey yapabiliyorlar. E, Almanla, e, Almanya'ya e, satıyorlar şu anda. E, işte Romanya iç piyasasında da satmaya başlamışlar. Bununla ilgili ayrıntılı haberleri pazartesi günü aktaracağız, şey yapacağız. Öbür tarafta bir başka firmamız tabii Avrupalı bir e, şeyle, firmayla ortak. O da e, önemli çünkü e, Yani Avrupa fonlarında faydalanabilmek için e, bir başka ülke, yani iki ülkenin firma, iki veya daha fazla ülkeyle oluşturulan ortaklıklar şeyi daha da kolaylaştırılıyor. Yani o küresel ölçekli fonları e, kolaylaştırıyor, şey yapıyorlar. Yani e, bugünkü firmalarımızdan birinin e, Norveç fonundan da e, destek gördüğünü e, ifade etmeliyim. Oralarda da şirketlerin başında genç arkadaşlarımızı gördük. Milyonlarca euroluk ciro yapıyorlar, şey yapıyorlar. Bana gerçekten e, bugün her türlü e, sıkıntımızı, şeyimizi unutturacak e, güzel bir e, gezi gerçekleştirmiş oldum. Ben Romanya Türk toplumu adına, hatta Türkiye Cumhuriyeti e, adına e, bu ziyaret ettiğimiz firmalarımızla ben gerçekten e, gurur duydum, onur duydum. E, bu gezilerimizde devam edecek. Romanya'da dinamik bir Türk toplumu var. Bu her geçen gün değişiyor. Ben yılda iki defa Romanya'yı dolaşan e, biriydim. En son pandemi dolayısıyla biraz dök gibi Bükreş'e çakılıp kalmışsak da e, şimdi yine o hareketliliği yakalamaya çalışıyoruz, e, yakaladık e, diyebiliriz. Ha, bu arada tabii şey de görmek önemli. Gazete Balkan'ın e, etkisini de görmek ona önemli. Yani şimdi burada kendimize övmenin şeyi değil ama bugünkü firmalarımızdan birine ben çat kapı gittim. Çat kapı girdim ve e, genel müdürün ismini söyleyerek çalışanlar beni yönlendirerek e, genel müdürün huzuruna çıkarttılar. Fiilen de bir tanışıklığımız da yoktu. Ama ben geri girer, girer girmez e, e, genç genel müdürümüz e, bizi tanıdılar sağ olsun. İşte şeye gerek yok sonuçta. E, sanki daha önce e, on yıldır tanışıyormuşuz gibi bir e, samimi e, sohbet ve e, ziyaret gerçekleştirdik. Her iki ziyaret ettiğim fabrikada da üretim alanlarını gezdim. E, şey yaptık. Yani işin e, şey ilginç yanı, neyse daha fazla ayrıntıya girmeyeyim. Arkadaşlarımızın iznini almadım çünkü e, bunu kullanabilip e, kullanamamamızla e, ilgili. Dolayısıyla Romanya Türk toplumu dinamik, hareketli yoluna e, devam ediyor. Bu da bize, biz buradaki firmalarımızın başarısıyla gerçekten e, gurur duyuyoruz. Benim zaten otuz iki yıllık Avrupa'da e, bulunduğum bütün süre içerisinde bütün Türk fabrikalarını, yatırımlarını, üretim tesislerini hep şey gibi gördüm. Yani kendi malım gibi gördüm. Öyle e, onların başarılarıyla öyle haz aldık, öyle e, zevk aldık. E, tabii arada e, bazen başarısızlıklara rastlamışsak da üzüldük. Bunlar da e, ayrı şeyler. Ama e, genel olarak genç, Yöneticilerimiz hakikaten ülkemizin yüzünü ağartacak e, başarılara imza atıyorlar. Dileriz bu böyle devam eder. Evet efendim, yani e, bugünlük programımız e, bu kadar. Biz de yol yorgunuyuz. E, herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek pazartesi günü saat on dokuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyorum. Hafta sonunda önemli bir gelişme olursa yine plan dışı da olsa karşınızda olur, sizlere aktarırız. Hoşça kalın efendim.